Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli nefis havuç salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemeler: sekiz dokuz adet havuç, üç dört diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı toz şeker, birer tatlı kaşığı kırmızı toz biber, karabiber, dört beş yemek kaşığı beyaz sirke, yarım çay bardağı sıvı yağ. Buyurun başlayalım. İlk olarak kabuklarını önceden soymuş olduğumuz havuçları gördüğünüz şekilde ince ince ve uzun olacak şekilde kesiyoruz. Eğer sizin havuç doğrama aletiniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ve doğramış olduğumuz havuçların üzerine tuzunu ve toz şekerini ekleyip dikkatli bir şekilde şekeri ve tuzu eriyene kadar havuçlarımızı kırmadan elimizle güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine sarımsaklarımızı rendeleyip biraz karıştırıyoruz. Ardından kırmızı toz biberini ve karabiberini ekleyip tekrardan biraz karıştırıyoruz. Ve son olarak beyaz sirkesini ve sıvı yağını ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Ve yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi nefis havuç salatamız hazır. Yapımı oldukça kolay, tadı inanılmaz lezzetli ve yoğun aromalı muhteşem bir salata oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.